Videomuza başlamadan önce, haberimizi sunmadan önce kanalımıza abone olmayı, e, abone olduktan sonra da çan işaretinden bildirimleri açmayı unutmayın. En son E Y T haberleri burada olacak sürekli. E, videomuzu beğenip de yorum atmayı esirgemezseniz seviniriz diyerek haberimize geçelim.
Çalışma söz konusu. beş formülünde masada olduğu konuşuluyor.
Evet.
Neler olabilir?
Şimdi tabii bu beş formülü anlattım ben e, hafta sonu. E, tabii bunlar üstünde çalışılacak konular. Aslında orada e, mesele şu. E, dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce ya da sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda diyebiliriz. Önce sigortalı olmuş e, vatandaşları ilgilendiriyor bu kısım. Çünkü niye? O tarihte yani sekiz Eylül doksan dokuzda bir yasa değişikliği olmuş ve yasa değişikliğiyle birlikte e, emeklilik emeklilik için bir kademeli yaş şartı getirilmiş. Yani dokuz Eylül doksan dokuzdan sonra sigortalı olanlar için kadınlarda elli sekiz, erkeklerde altmış yaş şartı var ve yedi bin gün e, prim şartı var iki bin sekize kadar. iki bin sekizde yeni bir reform olmuş. Ondan sonra da bu yaş şartı, e, prim şartı yedi bin iki yüz güne çıkartılmış. Onun öncesinde ise kadınlarda yirmi, erkeklerde yirmi beş yıllık sigortalılık süresi yeterli denilmiş. Ama e, bu yasayla birlikte onlara bir de prim şartı ve yaş şartı getirilmiş oldu. Dolayısıyla onlar da diyorlar ki ya biz işte e, maç oynanırken kural değişti, o yüzden de geriye işletildi, geriye işletilmesin. Biz e, ilk başta bize sunulan şartlar neyse işte yirmi beş yıl erkekler için, kadınlar için yirmi yılsa ya da belli bir primi doldurmaksa onları doldurduğumuz zaman yaş şartına bakılmadan emekli olalım istiyorlar. Bunun üstüne e, değişik çalışmalar yapıldı. Bundan önceki yıllarda da yapıldı. E, hatta e, şu anki Çalışma Bakanımız o zaman Sosyal Politikalar Kurulu üyesiydi Cumhurbaşkanlığında. O bir çalışma yapmıştı. E, dolayısıyla belli bir aşamaya da getirildi. Aslında geçtiğimiz günlerde seninle bu üç bin altı yüz meselesini konuşurken demiştim ki bunun idari yapısıyla birlikte bir de mali kısmı var. Yani Hazine Maliye Bakanlığı'nı ilgilendiren kısmı var. Bunun da maliyeyi ilgilendiren kısmı var. Çünkü netice itibariyle bu yasa ya da bu değişiklik, bu karar alındığı zaman birçok insan, binlerce insan, hatta beş milyon kişi olduğu filan söyleniyor. Tabii tam rakam, herkes kendine göre bir rakam söylüyor ama bu, bu kadar insanın emekli olması ve onlara maaş bağlanması demek bütçeye de ilgilendiren bir kısmı var demek. Şimdi birkaç formül var tabii. Formüller üzerinde çalışılacak. E, gelen haber şu. O formüllerden birisi veya birkaçı e, Sayın Cumhurbaşkanı'na sunulacak. O da son kararı verecek. Ama e, iki bin yirmi ikide bu iş çözülecek gibi görünüyor. Diğer üç bin altı yüz ve e, sözleşmelere kadro meselesi gibi.
Şimdi kısmi emeklilik var aslında. E, hep seninle konuşuyoruz. dokuz Eylül doksan dokuzdan öncesinde sigortalı olanların yaştan emeklilik e, hakları var. Yani üç bin altı yüz günü, yani on yıllık primi doldurdukları zaman eğer kadınsa elli, erkekse elli beş yaşını doldurmuşsa üç bin altı yüzü veya elli yaşını doldurduğu güne bakılarak belli bir yaşla emekli oluyorlar şu anda. Yani o da işte altmış yaşından başlıyor, kadınlarda elli sekiz. O altmış ve elli sekizi görmeyip üç bin altı yüzü dolduran kadınsa elli, erkekse elli beş yaşında emekli olma formülü var. E, kısmi emeklilik, yani primini dolduramayanlar için. Şimdi burada da ikinci formülde de ise yaşa değil sadece sigorta primine bakılarak. Dolayısıyla hani bu e, sigorta primleri var. beş bin ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün arasında değişen sigorta primleri var işe girdiğiniz tarihe göre. Atıyorum işte doksan dört yılının Ekim ayında işe girmişseniz e, rakamı şimdi atıyorum beş bin altı yüz gün biriktirmeniz gerekirken işte doksan yılında işe girmişseniz beş bin iki yüz gün biriktirmeniz lazım gibi. İşe girdiğiniz tarihe göre beş bin ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün arasında priminiz tamamsa yaşa bakılmadan sizin emekli olmanız sağlanacak bir formül de bu. Kademeli emeklilikte ise e, şey primi tamamlama var şurada. Evet, onu anlattım. Sigorta ise kadınlarda yirmi, erkeklerde yirmi beş yılın tamamlanması. Bu da şu anda iki bin yirmi bir yılındayız. Yarın bu yasanın çıktığını düşünürsen geriye doğru yirmi beş yıl e, saydığın zaman bin dokuz yüz doksan altının Ekim ayından önce sigortalı olanları ilgilendiriyor demektir. Kadınlar için yirmi yıl doldu. Burada da yıla bakılarak e, bu yirmi beş yılı ve yirmi yılı tamamlayanlar kadınlar için dolduğu için onlar için bir sıkıntı olmaz ama erkekler için yasanın çıktığından geriye doğru e, yirmi beş yıl sayıp e, ondan öncekilerin devreye alınması formülü var. E, şimdi bu e, kesintili mesele Almanya'da uygulanmıştı. Daha önce bu formülün üzerine de çalışılmıştı geçtiğimiz yıllarda. Almanya dedi ki yani ben erken emekli olmak isteyenle belli bir oranda maaşından kesinti yapıyor. İşte kaç yıl var e, normalde emekli olmanıza? beş yıl. yüzde iki kesiliyor. yüzde onluk bir kesintiyle maaş bağlanıyor. Siz beş yıl önce emekli maaşı almaya başlıyorsunuz. E, ikincisi de Finlandiya modeli. Bu da buna benzer bir kesinti yapılıyor maaştan. Ama e, şartı tamamladığınızda o kesinti ortadan kalkıyor. Tabii bunlar hepsi dediğim gibi taslak niteliğinde formüller. Ama e, burada öyle gözüküyor ki emeklilikte yaşa takılan meselesini tarif ettiğiniz zaman arkadaşlarımız emeklilikle ilgili prim ve yıl şartlarını tamamlamışlar. Sadece yaş şartı kalmış. Dolayısıyla yaş şartını düşünmeden bu arkadaşlarımızın emekli edilmesi formülü var.